2014'te dolar yatırımcılarını heyecanlı günler bekliyor. 2013 başından bugüne kadar yaklaşık bir %15'lik yükseliş yaşandı. Mayıs'tan itibaren sert bir yükselişle birlikte şu anda 2.04 civarındayız. Doların değerlenip değerlenmemesi meselesi içeride kurun da nereye gideceğinin işaretini barındıracak. Orada da yine dönüp dolaşıp burada bütün piyasaların, bütün dünyanın gözlerinin içine baktığı FED diye bir mekanizma. Bu mekanizma nasıl karar alacak ona bakıyoruz. Eğer FED doları değerli kılacak hamleler atacaksa 2014 içinde biz kuru şu anki seviyelerin çok daha üzerlerinde görebiliriz. Son dönemde zaten 2'nin altına inmedi. Israrla inmiyor çünkü 2'nin altına inme ihtimalinin olduğu her gün piyasada alıcı aktif hale geçiyor. Bunun bir dönem daha devam edeceğini tahmin ediyoruz. Çünkü döviz açığı bulunan şirketler yüklü açık pozisyonlara sahipler. Bunun kapanması gerekiyor bir noktada. Merkez Bankası'nın politikalarıyla kuru aşağı çekilmeye çalışılıyormuş gibi gözüküyor ama bunun etkisini göremiyoruz. Haziran'dan bu yana yaklaşık 13 milyar dolarlık bir döviz satımı gerçekleşti ama kurda herhangi bir kalıcı geri çekilme yok. Ben 2014 için kurun 2.05 altında olacağını çok fazla tahmin etmiyorum. Bu da yaklaşık şu anki seviyelerden bir miktar daha minimum seviye demektir ama 2.10'ları görmemiz, hatta daha yukarısını görmemiz mümkündür. Yatırım alternatiflerini değerlendirirken döviz yatırımı da muhakkak hesapların içine koymakta fayda var.